Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte tuğla kırma oyununu yapacağız. Tuğla kırma oyununda başlangıçta raket dediğimiz aracımızın, yani şuradaki aracımızın 3 tane canı var ve tuğla kırma oyunumuz yeşil bayrağa tıklanıldığında başlayacak. Yeşil bayrağa tıklanıldığında tuğlalar dizilecek ve buradaki top 3 saniye içerisinde hareket etmeye başlayacak ve ben buradaki raketimi kullanarak gördüğünüz gibi topun aşağıya düşmesini engelleyeceğim. Ancak top herhangi bir şekilde aşağıya düştüğünde, yani raketin dışında aşağı indiğinde buradaki can sayısı azalacak. Bir süre sonra 3 canımı da tükettikten sonra oyunun bitmesini sağlayacak. Ancak ben şu an deneme olması açısından size gösteriyorum. Bakın can sayısı 2'ye düştü. Gördüğünüz gibi can sayısı 1'e düştü ve artık bitirdiği anda da harika, başardın şeklinde bir ekranla karşı karşıya geliyoruz. Tekrar oynamak istediğimizde bu sefer bilerek 3 tane canımı tüketeceğim. Oyunun bitmesi işlemini gerçekleştirecek. Böylece oyun bit ekranı gelecek. Raket can sayısı 0 ve tuğla kırma oyunu olarak karşımıza bir sahne gelecek. Tekrar çalıştırdığımızda buradaki mavi topumuzun tuğlaya çarpması sonucunda tuğlanın gizlendiğini veya ortadan kaybolduğunu görmeniz gerekiyor. Tuğla kırma oyunumuzdaki topumuzun gözlemlediğiniz gibi ilk baştaki yönü tek bir yönde olmasına rağmen bir sonraki hareketlerini rastgele gerçekleştirmektedir. Yani buradaki topumuz başlangıçta bir yönü takip ediyor, sonrasında ise rastgele bir şekilde sahneyi dolaşıyor. Gelin şimdi de hep birlikte tuğla kırma oyununu nasıl yaptığımızı öğrenelim. Tuğla kırma oyunumuzu programlayabilmek için öncelikle boş bir mBlock sayfası açtım. Buradaki kuklalar bölümüne geçiyorum ve pandayı siliyorum. Panda kuklamızı sildikten sonra buraya kuklalarımı eklemem gerekiyor. Öncelikle çalışmamda 3 tane kuklamız var. Birincisi tuğla, ikincisi top, üçüncüsü de raket olmak üzere 3 tane kuklamız mevcuttur. Birincisi olan tuğladan başlayalım. Ekle diyorum. Boya seçeneğine tıklıyorum ve burada kukla çizme seçeneği açılıyor. Ardından bu bölümde dikdörtgeni seçiyorum ve rengini tuğla rengine yakın bir renk oluşturuyorum. Sonra da çizimimi gerçekleştiriyorum. Ancak çizimimi küçük bir şekilde gerçekleştirdikten sonra boya kutusuna tıklayıp burada iki renkli bir seçeneği seçeceğimi ve şuradaki rengin ise başka bir renk olacağını, yani beyaz olacağını belirliyorum. Ardından boya kutusuyla doldurdum. Artık buradaki tuğlamı genişletebilir ve şuradaki artı seçeneğinin olduğu bölgeye doğru sürükleyebilirim. Gördüğünüz gibi kuklamız hazır. Ancak bu kuklamızın boyutu biraz büyük. Şuradan boyutunu düşüreceğiz. Bu yüzden kuklamızı burada çizmiş olalım. Bir sonraki kuklamıza geçmeden önce kuklamızın ismini tuğla olarak değiştirelim.
Boyutu 50 olsun. Böylece kuklamız sahnemizde hazır ve sahnede uygun bir yere sürükleyip bırakıyorum. Bir sonraki kuklamızı eklemek için ekle tuşuna tıklıyorum. Boya seçeneğine tıkladıktan sonra buradan dikdörtgeni seçiyorum ancak ana hat yok diyorum. Ve şuradan renk belirleme işlemlerinden turuncu renge yakın bir raket rengi oluşturacağım. Ve uzun ince bir şekilde bir raket oluşturuyorum. Böylece raket kuklamı da tamamlamış oldum. Buraya geçip kostümden çıkıp kuklanın ismini raket ismini veriyorum. Ardından boyutunu 70 yapıyorum. Sonra da sahnemde uygun bir yere doğru sürüklüyorum ve bırakıyorum. Artık raket kuklam da hazır. Şimdi top kuklama hazırlayayım. Ekle seçeneğine tıklayıp tekrardan boya seçeneğine tıkladıktan sonra bu sefer daireyi seçiyorum ve buradaki mavi renkten bir top çiziyorum. Sonra da topun artı noktasıyla eşitledikten sonra sahnemdeki ismini top olarak değiştiriyorum ve boyutu da yaklaşık olarak 40 olsun. Böylece sahnemdeki bütün kuklaları hazırlamış oldum ve gözlemlediğiniz gibi tuğla, raket ve top kuklam hazır. Artık kodlamaya geçebilirim. Kodlamaya geçmeden önce sahnemde kullanacağım dekorları hazırlamam gerekiyor. Arka plan seçeneğine tıklıyorum ve kostümler seçeneğine geliyorum. Buradaki gördüğünüz gibi backdrop 1 yazan sahneyi hemen sahne 1 olarak düzenliyorum. Ardından yeni bir dekor eklemek istiyorum ve buradan yeni bir dekor seçeneğine tıkladıktan sonra oyun bitti dekorunu hazırlamam gerekiyor. Buradan rengini seçiyorum ve oyun bitti sahnesinin görüneceği dekoru burada oluşturuyorum. Ardından buraya bir oyun bitti yazısı yazacağım. Ancak rengimiz beyaz olsun. Oyun bitti sahnesini oluşturduktan sonra buraya oyun bitti sahnesi diye yazalım. Bir sonraki dekorumuz ise başardın dekoru olsun. Bu yüzden dekor ekle seçeneğine tıklıyorum ve burada gördüğünüz dış mekanlardan herhangi bir oyun bitti dekoru oluşturabilirsiniz. Ben buradan buradaki dekoru seçip üzerine başardın diye yazacağım. Ve kostüm adını başardın olarak değiştiriyorum. Dekorlarımı da hazırladıktan sonra ilk dekorumu seçiyorum ve dekorlar seçeneğinden çıkıyorum. Artık kuklalara geçip ilk önce tuğla kuklamın kodlarını yazmaya başlıyorum. Tuğla kuklamı seçtikten sonra olaylar seçeneğine gidiyorum ve yeşil bayrağa tıklanıldığında diye bir seçenek alıyorum. Sonra da tuğla kırma sayısının başlangıçta 0 olmasını istediğim için burada değişkenler bölümüne gidip bir değişken oluştur seçeneğine tıklıyorum ve tuğla kırma sayısı diyelim.
Başlangıçta bunun 0 olmasını istiyorum. Ardından görünmesini istiyorum. Sonra da burada gördüğünüz tuğla ile ilgili yerleştirme işlemlerini yapabilmek için X koordinat yerleştirmesi, Y koordinat yerleştirmesi diye iki tane değişken oluşturuyorum. Sonra da bu yerleştirme seçeneklerini alıyorum. Örneğin X yerleştirme seçeneğini X konumuna, Y yerleştirme seçeneği de Y konumuna ayarlıyorum. Sonra da sıralanmayı 6'ya 6 defa tekrarlayacağı için tekrarlama seçeneğini alıyorum ve diyorum ki 6. Bir daha alıyoruz ve 6 diyoruz. Sonra da kendi ikizini oluşturmasını isteyeceğiz. Kendi ikizini burada oluştursun. Sonra da x koordinat yerleştirmesi ile y koordinat yerleştirmesini kurgulayalım. Buraya x diyorum. Eksi 450 olsun. Bir sonrakine de y tuğla yerleştir diyoruz ve bunun sayısını da 32 yapalım. Ardından sahnemizdeki tuğlayı sahnemizin dışına gelecek şekilde bırakıyoruz. Sonra da gizlen diyoruz. Böylece ilk kodlarımı hazırladım. Şimdi de ikiz olarak başladığında komutlarını oluşturalım ve buradaki tuğla kırılma canını 2 yapalım. Yani 2 defa tıklanıldığında kırılsın. Buradaki tuğla kırılma canını 2 yap diyorum. Ardından x koordinat yerleştirmesini 75 ile değiştir diyelim. Sonrasında x konumu koordinat olsun, y konumu y koordinatı olsun diye programımıza söylememiz gerekiyor. Bu yüzden y'yi olsun, x'i olsun komutlarını alalım ve şuradaki değişkenlerden x'i x tuğla yerleştirme, y'yi ise y tuğla yerleştirme şeklinde planlayalım. Sonra da sürekli tekrar edecek kodlarımıza geçelim. Kontrol bölümünden sürekli tekrar edecek kodlarımızı aldıktan sonra tuğlanın kırılma canını tam burada eğer bir değme meydana gelmişse, nereye? Topa değme meydana gelmişse -1 düşürsün. Bu yüzden eğer komutunu alıyorum ve algılama bölümüne gidip topumuza değdi mi diye söyleyelim. Topa değdi mi? Topa değdiği anda tuğla kırılma canını -1 değiştir diyelim. Ve belli bir saniye bekletelim. 0.1 şeklinde. Ardından burada gizlenme meydana gelsin. Sonra da tuğla kırılma canının 0 olması durumundaki kodları ayarlayalım ve eğer diyelim eşittir 0 ise tuğla kırılma canını sıfıra eşit olması durumunda tuğla kırma sayısını bir değiştir diyeceğiz ve şuradan tuğla kırma sayımızı bir değiştireceğiz. Sonra da bu kuklanın diğer betiklerinin durdurulması gerekiyor. Böylece tuğlamızda yer alan ikinci kodu da kodlamış olduk. Şimdi son kodumuz oyun bitti haberini aldığında. Ancak oyun bitti haberini burada oluşturalım. Oyun bitti haberini aldığında bu bölümde bir gizlenme meydana gelsin ve kuklanın diğer betikleri burada da dursun. Böylece tuğla ile ilgili kodlarımızı bitirmiş olduk. Şimdi kuklalarımızdan raket kuklasına geçiyorum. Raket kuklasını seçtikten sonra yeşil bayrağa tıklanıldığında raket can sayısı dediğimiz buradaki raketimiz turuncu olan çubuktu. Raket can sayısının başlangıçta 3 olması gerekiyor. Bu yüzden bir değişken oluştur diyorum ve tamam diyorum. Böylece raket can sayısını başlangıçta 3 yap diyorum ve bu bölümde görünmesi gerekiyor. Ardından sürekli tekrarlayacak. Neyi tekrarlayacak? Farenin X konumunu tekrarlayacak. Bu yüzden sürekli tekrarla komutunu alıyorum ve X'i farenin X'i olsun seçeneğini kullanalım. Evet, böylece bu gördüğünüz çubuk bizim artık mouse'umuzu ekranda X ekseninde takip edecektir. Peki oyun bitti haberini aldığında ne yapsın? Gizlensin ve bu kuklanın diğer betiklerini durdursun. Böylece raket kuklamızı da kodlamış olduk. Şimdi top kuklamıza geçelim. Top kuklamızın kodları biraz uzun olduğu için sahnemi biraz küçültüyorum ve yeşil bayrağa tıklanıldığında diyorum. Görün. Ardından bulunduğu konuma gitmesi gerekiyor. Buradaki konumu isterseniz sahnenizi biraz daha ayarlayabilirsiniz. Şuradan tam olarak hafif bir milim üstüne bırakın arkadaşlar. Tam değdirmeyin topu. Bulunduğu konuma git diyelim ve buradaki hareket bölümünden bulunduğu konuma gitsin. Sonra da 45 yönünde dönsün. Burada derece değil de yön seçeneğini kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya 45 derece diyelim. Ardından 3 saniye beklesin. Neden? Çünkü başlangıç tuşuna tıkladığımda 3 saniye sonra program çalışmaya başlasın. Buradaki kontrol bölümüne gidip 3 saniye bekle diyorum. Sonra da sürekli tekrarlama işlemine geçecek. Sürekli tekrarla komutunu alıyorum. Hareket bölümünden 5 adım git diyorum. Ardından kenarlara geldiğinde sahneyi terk etmemesi için kenarlara geldiğinde sek komutunu buraya yerleştiriyorum. Oyun bitti haberini de burada oluşturalım. Hemen buraya gelmişken olaylar bölümüne gidelim. Oyun bittiğinde burada bir gizlenme meydana gelecek ve sonra da bu kuklanın diğer betiklerinin durması gerekiyor.
Şimdi de kodlamamızın en önemli bölümüne geldik. Yeşil bayrağa tıklanıldığında komutunu alalım ve sürekli tekrarla komutunu buraya yerleştirelim. Ardından topun tuğla ve rakete çarpma durumunu inceleyelim. Bunun için iki tane eğer alıyorum. İki eğerin içerisinde tuğla dediğimiz bir nesneye değdi mi ve rakete değdi mi seçenekleri olduğu için işlemlerden veya'yı buraya ekliyorum. Diyorum ki tuğlaya değdi mi veya rakete değdi mi? Değdiği anda yönünü değiştirmesi gerekiyordu. Ancak biz yönün 45 derece olduğunu zaten belirlemiştik. Bu yüzden yönü 45 dereceye eşitleyelim. Ve hareket bölümünden yönü seçeneğini 5 derece yapalım. Böylece rakete çarpma durumunda topumuz 45 derece yön değiştirecektir. Şimdi de gelelim buradaki açıyı ayarlayalım. Eksi 135 dereceye ayarlayalım. Şimdi 45 derece döndüğünde 180 derece olması için 45 derece burada oluşturalım. Sonra da belli bir saniye bekleyelim. 0.1 saniye. Ardından bu komutu kopyalıyorum ve şuraya kopyasını oluşturduktan sonra tekrar yön belirleyeceğiz. Bu sefer eksi 45 yönünü belirleyelim ve eksi 135 yapalım. Ardından 135 yönünü kontrol edelim ve buradaki açıyı 45 yapalım. Tekrar kopyasını çıkaralım. Buradan eksi 135'i kontrol edelim ve eksi 45 dereceye ayarlayalım. Böylece topun tuğlaya çarpma, rakete çarpma seçeneklerini de ayarladıktan sonra şimdi de şuradaki topumuzun sahneyi şu alt bölgeden terk etmesi komutunu kodlayalım. Bunun için eğer komutu alıyorum. Küçüktür eksi 150 diyorum. Sonra da bulunduğu konuma gitmesi için şu an örnek olarak şöyle bir yanaştıralım. Hareket bölümünden bu konuma git diyelim. Bu konuma gittikten sonra şuradaki Y konumu olacaktı. Hareketten Y konumunu alalım. Y konumunun eksi 150'den küçük olma durumunda buraya git dedik ve yönünü 45 yönünde değiştirsin. Şuradan hemen yön seçeneğini alalım ve 45 yönünde değiştirelim. Tabii ki buradaki raketin can sayısının da bu esnada azalması gerekiyor. Raket can sayısını eksi 1 değiştir diyelim.
Böylece topumuzla ilgili kodlarımızı da düzenledik ve şu an sahnemizde görüyorsunuz. Şimdi de dekorla ilgili işlemlerimizi yapalım. Arka plan seçeneğine gidiyorum. Yeşil bayrağa tıklanıldığında diyorum. Bulunduğu ilk görünüme geçmesi gerekiyordu. Biz buna sahne 1 diyorduk. Şimdi sürekli tekrarlama işlemlerini yapacak. Sürekli tekrarlayacak. Bir eğer komutu alalım ve diyelim ki can kırılma sayısı, yani tuğlanın canının kırılma sayısını kontrol et. Buna göre işlemler yap diyelim. Eşittir diyelim. Tuğla kırılma canını alalım ve diyelim ki burada eksi 34 olduğunda başardın sahnesine geç. Başardın sahnesine geç ve sonra da oyun bitti haberini yayınla. Buraya geliyorum. Oyun bitti haberini yayınla diyorum. Ardından raket can sayısını kontrol etmesi lazım. Bunun için biz hemen şuradaki raket can sayısını almadan önce kontrol bölümünden bir eğer daha alalım ve küçüktür işlemini alalım. Raket can sayısı birden küçük olma durumunda işlemlerimizi yapalım. Burada da oyun bitti haberini yayınlayacak. Hemen buraya gelelim ve oyun bitti dekoruna geçecek. Oyun bitti haberini yayınla, oyun bitti dekoruna geç ve raket can sayısını 0 yap diyelim. Böylece dekorla ilgili komutlarımızı da bitirdik. Burada sadece raket can sayısının görünmesini istiyoruz ve çalışmamızı kontrol edeceğiz. Ancak şurada bir düzenleme yapalım. Raket can sayısını en yukarıya alalım ve yeşil bayrağa tıklanıldığında çalışmamız başlayacaktı. Tıklıyorum. Evet, dizildi ve başlangıç oldu. Şu an gördüğünüz gibi programım çalışıyor. Peki ben buradan can sayısı kaybettiğimde bakın gördüğünüz gibi oyun bitti diyor. Ancak buradaki can sayısı, yani raket can sayısı çok hızlı bir şekilde değişiyor fark ettiyseniz ve oyun bitti sahnesine geliyor. Tekrar oyunumuzu başlatalım. Bu sefer can kaybetmeden oyunu bitirmeye çalışalım. Oyun bitti sahnesinin geldiği kesin. Tuğla kırma oyunumuzu şu an oynuyorum arkadaşlar. Bitirme sahnesine bakacağım. Eğer bitirme sahnesi çalışıyor mu ona bakacağım. Gayet güzel bitirme sahnesi geldi. Raket can sayısı ortada. Tekrar oynayalım ve bilerek can kaybedelim. Buradaki topumuzdaki hatayı bulalım.
1 ve direkt olarak 0'a gidiyordu. Top seçeneğine geldiğimizde topun sahneyi terk etme durumundaki kısımda raket can sayısını 1, -1 değiştir seçeneğini kullanmıştık. Burada bir hatamız var mı diye düşünüyorum. Şu an bu bölümde olursa olabilir. Ve raket can sayısına gelelim. Evet, raket can sayısı doğru. Tuğlamızın raket can sayımızın bir değiştirilmesi ve bulunduğu konuma gitmesi lazım. Evet arkadaşlar, eksi 150'ye git demiştik. Ancak zaten şurada gördüğünüz eksi 150'ye hızlı bir şekilde gidiyor ve can sayısını hızlı bir şekilde değiştiriyor. Biz buradakini yani eksi 150'den düşük bir rakam verelim. 145 diyelim ve tekrar kodlarımızı çalıştıralım. Bilerek can sayısını kaybediyorum. Evet, bakın burada raket can sayısını kaybettiğimizi gördünüz. Üçüncüde oyun bitti diye çok hızlı bir şekilde oyun bitti diye geçmek yerine normal bir şekilde raket can sayısını bir düşürerek oyun bitti sahnesine geldi. Tekrar çalıştırıyorum. Başladı ve bu sefer oyunumuzu oynuyorum. Buradaki level atlamayı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buradaki sahnenin bittikten sonra bir sonraki sahneyi oluşturup o sahneye de işte topun hızlanmasını 5 adım değil de 10 adım diye topu hızlandırabilirsiniz. Level olarak bu şekilde bir düzenleme yapılabilir. Ama gördüğünüz gibi tuğla oyunumuz gerçekten çok güzel bir şekilde çalışıyor. Oyunun bitmesini bekliyorum. Başardığın sahnesinin gelmesini bekliyorum. Evet, bu sefer başardığın sahnesine geldik ve böylece sizlerle birlikte bir tuğla kırma oyununu kodlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.